Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin ikinci sezon oyuncu kadrosu genişlemeye devam ediyor. Son olarak dizinin kadrosuna önemli bir isim daha katıldı. Dizinin önemli rollerinden biri olacak başarılı oyuncu Elif Doğan, Selahaddin Eyyubi dizisinin ikinci sezon kadrosuna dahil oldu. Ünlü oyuncu daha önce Destan dizisinde Tutkun karakterini canlandırmıştı. Elif Doğan, Selahaddin Eyyubi dizisinde hangi karakteri canlandıracağı ise merak konusu oldu. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.